Herkese merhabalar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıştan çıkıyoruz, her şey güzel güzel sürmeye, büyümeye başladı. Arkadaki bunlara creeping fig, yani böyle sarmaşık ıı, incir diyorlar. İncirle bir alakası yok ama adı öyle. Yani inanılmaz yeni yaprak açtılar. Şu duvara da sarmaya başlamış. Yani bu normalde direkt kökü direkt komşunun bahçesinde. Ama bu arkayı böyle dolduruyor. Geçen sene burayı bayağı temizlemiştim. Aşağılara kadar inikti çünkü. Yine her taraflar kaplanmış durumda. Bakalım burayı ayrıyetten keseceğiz. Şimdi e, biraz aralarda temizlik falan yapıyordum da biraz önce. Tabii bu yukarıda ağaçlar var. Bunların yaprakları dökülüyor ve yapraklar aralarda. E, şu hiç burada sağlıklı değil. Yani bu animin hani şu güzel ama diğerlerini galiba şunu almam lazım benim buradan. Bu zaten bilmiyorum neden böyle olmuş. Yapraklar iyice kurumuş. Sanki böyle çürümüş gibi bir şeyin altında havasız, güneşsiz kalmış gibi aslında. Yani aynı yerdeler. Hani evet çok güneş vurmuyor. Onun için zaten burada bir türlü böyle kendine gelemedi. Bu böyle yaprak aman dalları uzun uzun falan. Ben bunu alacağım buradan. Şu da zaten böyle büyüdü işte. Ben burada olduğu için onu böyle çok güzelliğini bile fark etmedim. İşte budayıp bir saksıya doldurunca saksıdakiler inanılmaz köklendiler, um, renklendiler. Aranjmanların içinde harika bir şey oldu. Yani yerdeki aranjman saksıda değil de saksıya genelde aniyum çok kullanamıyorum. Kullanacaksam da aniyum lily pad, kivi olabilir. Kivi zaten çok yok elimde. Böyle biraz daha yaprakları sert, çabuk solmayacak bir şey istiyorum. Bu da mesela gidik. Evet. Yani şu aralardaki yaprak inanılmaz. Buralardan iyi bir toparlamam lazım. Mesela bu arkadaki aniyum tamamen gölgede kalmış. Şekil şemal gitmiş. Gölgede de iyi değil. Hani gölgeye aniyum dikeyim diyorum ama tam gölge olursa o da hoş değil. Şunu da belki buradan alıp buraya ne dikilebilir bilmiyorum. Hani geçenlerde koparttım mesela. Hiç buralardan fışkırmamış. Aslında güneşte olsaydı bu. Şimdi buralardan bir sürü yavru görülecekti. Bu da zaten burası çürümüş bile hatta içi.
Şunları alalım o zaman. Bu ne? Bunu da alalım. Gene şu aniyim ötekilere nazaran daha iyi. Belki buraya bundan dikmek lazım. O kadar güneştekiler kadar güzel değil tabii ama şunları buradan alayım. Buraya dikecek bir şey lazım yani şimdi. Ne dikilir? Bilemiyorum. Zaten bu kısım işte kışın tamamen gölge olduğu için şu uç böyle güzel bir tür dikemiyorum. Hep böyle araları doldurmalı. Yok arada çürüyenler, bozulanlar falan. Burada biraz önce bu sedumdan vardı. İşte onları söktüm. Ee, burayı doldurmak için düşünüyordum. Yani herhalde şu gostileri de benim buradan almam lazım. Ee, bir güzel, yani tamam büyüdüler falan ama böyle güzel bir öbek değil. Belki bir saksıya gosti dikip buraya oturtsam iyi olacak. Böyle oturtma fikri bayağı iyi olmaya başladı. Çünkü istediğiniz gibi bazen koyamıyorsunuz ya da olmuyor falan. Mesela bu an, e, alo. Hani ben bir bunu rengi dursun diye diktim tabii bunun içine. Yeşillenmesin, her zaman stres olsun diye. Bu güzel. Mesela şöyle yapalım. Hı. Buraya da tabii şu da bu acem halisi çiçek açacağı için budamıyorum. Çiçeklerini göreyim bu sene. Bunlar hepsi budanacak, yeniden dikilecek. Öyle her yerde istemiyorum. Çok böyle uzun uzun oldular. Hele bir de gölgede olunca hoş bir görüntü değil zaten. Sedum Gold'ların da kesinlikle tepelerinden alınması lazım. Bu e, Crassula ovata, şu kuru yapraklar aralardan. İşte yukarıda ağaç olunca da bu kötü. Hı. Evet. Burada bir ıı, kamp ateşi var ama hiç kamp ateşi şekli şemali yok tabi, bu arada kaybolmuş yeşil tamamen. Mesela bu şeyi buraya dikmiştim. Ee, aloyu bir saksıya oturttum yani. Kurumuş. Bu toprağı bayağı kuru da. Ama şurayı doldurması açısından bu güzel. Aa, arkada oranın parçası gibi görünüyor. Büyümesin zaten de. Çünkü bu büyüyünce zaten çok yavru veren bir tür. Böyle her taraf her tarafta yavru olmasın. Evet. Bu çiçekten bayağı sökmek lazım. Şu küba, küba nanesi değil. Kamp ateşinin çiçeklerini. Kamp ateşi geçen sene çok güzel öbek öbek halindeydi. Bu sene öbekleri kaybettim. Nasıl öbek haline getireceğim bilmiyorum. Mesela şurada şöylece öbek olsa dikiyorum, hiç öbek büyümüyor. Yani böyle hep uzun uzun. Burası kesinlikle yapılması lazım. Hani buradaki Fred Ive'lar güzel, gayet hoşlar. Onlar dursunlar. Şu ikisi de çok güzel. Ya da çok tatlı.
Ee, bu variegated aşkın gözyaşı, pembe olan, yani buralarından pembe pembeydi ama şu anda saksıda. Bunu herhalde ups içinde ıy, salyangoz gibi var, yani çiçek açsın diye hani bunu böyle kutu şey olarak koymuştum. Bunun da buradan çıkarılması lazım. Evet, burada genelde hep saksıya diktim. Çünkü bir türlü bu yüksekliği veremedim. Yani arkadan şöyle büyüsünler, e, arka taraftan göreyim istiyordum. Mesela bu ani maçı, bu da saksıda mesela. Yani şu görüntü hoş gerçi, seviyorum. Bir problem yok. Ee, Küba nanesi, bu da saksıda. Çünkü bunun yayılmasını istemedim. Birazcık böyle top top dursun istiyorum. Bu küba nanesi de saksıda. Şu arkada boşluk var. Burada ne vardı da ben aldım. Mesela bu telgrafta arkadan büyüse doldursa burayı, ama olmuyor işte. Yani şunlara bak, uzun uzun gidiyorlar yukarıya doğru. Bunlar o zaman biz ne yapalım? Evet, şöyle koparalım ki biraz toparlansınlar. Hoş, ne kadar toparlanırlar bilmiyorum ama işte bunu da bir saksının içinde olup şuraya şöyle büyük bir saksıyla oturtmam lazım. Yani aslında görünmediği için plastik saksıya bile dikebilirim. İlla ki böyle güzel bir saksı olmasına gerek yok. Çünkü görünmüyor. Belki şunu da buradan kaldırsam. Bunu mesela normal saksıya dikmişim. Ama burada sulama sistemi yok. O yüzden bunu koydum demek ki. Hoş, bunu nasıl sulayacağım yazın. Evet. Buralarda eçeveriyalar istiyorum ama eçeveriyayı burada kendine getiremedim. Olmadı. Evet. Bu afrada yani burada her şey böyle azar azar gibi böyle bir öbek öbek görüntü şey yapamadı. Buraya ne diktiysem kendine gelemedi yani. Bu da küba nanesinin değişik bir türü. Böyle uzuyor. Bilemedim, bu böyle uzaması gereken bir şey mi? Çiçek açacak da mı uzuyor? Yoksa normalde böyle mi? Başka bir yerde görmedim. Bunun kokusu küba nanesine göre çok daha güzel. Birazcık ada çayının kokusu var sanki. Yani hepsi uzun uzun. Biraz bekleyeceğim bakalım. Çiçek açarsa uçlarından açacak gibi ama nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorum. Onun için kesemedim. Bir görelim bakalım. Evet, şu da aslında böyle minik minikken dikmiştim. Bu da ömrünü doldurmuş. Buna ayrı bir şey dikmek lazım. Şuradan çöp poş şeyimi yanıma alayım da elime geçenlerden koyabilirim belki. Evet, bu da saksımız. Aşkın gözyaşları kurumuş. Bunları alalım. Hı.
Bu kotilodonun ortadan açan yaprakları bir böyle niye hastalıklı hastalıklı gibi. Aslında bayağı bir yaprak açmış ama kendinde değil. Evet, bundaki aniyum maşallah aldı. Gidiyor. Bir şeyler yemiş bunu ama ne yemiş bilmiyorum. Tepeden ancak solucan yemiş olabilir. Sincap oraya çıkamaz çünkü çok yüksek. Yani üstünde duramaz ya, yoksa yükseğe çıkar, bir problem değil sincap için. Şu kuru yapraklarımızı alalım. Burada en azından aşkın gözyaşları, aman aşkın gözyaşı diyorum. Ee, kamp ateşleri güzel, kırmızı görünüyor. Şu arada kaybolan bir alo var. Aslında o da kırmızıydı ama köklenmiş, yeşile dönmüş. Keşke kırmızı kalsa. Her şey yeşil olunca güzel olmuyor. Yani arada böyle bir, ay şuna bakar mısınız? Nasıl böyle aşağı doğru anim kivi. Ne kivisi? Ay, anim lily pad. Çok tatlı olmuş. Ama işte birazcık farklı renk olsa daha ortaya çıkar. Böyle görünmüyor güzelliği. Bu anim haworthia. Burada bir sedum var. Arada yine bir tane alo. Evet. Şurada aşkın gözyaşları, şunları da alalım. Bu araya bir şey dikilebilir aslında ama. Evet. Sandalyemiz de tamamen doldurmalarla doldu. Aslında bunun içine şöyle hmm. Bu sandalye muhtemelen yeniden yapılacak. Ee, çünkü bunda ne var? Yani kendinde bir şey kalmadı. Hep saksılarda. Şu sedum saksıda. Kamp ateşi saksıda. Şu sedum gold saksıda. Telgraf saksıda. Bunlar saksıda. Yani şu da mı saksıda? Bu saksıda değilmiş. Evet. Bunun üstüne madem yakut kolyesi böyle çok güzel büyüyor. Böyle tam büyümüş olarak yerinde büyüyünce söküp bunun içine doldursam, böyle aşağılara sarksa fena olmaz aslında. Yeter mi acaba bunun toprağı yakut kolyesi için? Bilemiyorum. O da düşünülecek ayrı bir şey. Evet, her tarafta ağaç yaprakları ve bu da tabii örümcek ağı her tarafı kaplamış.
Hı. Bu kristatamız çok güzel oldu. En büyük kristatamız bu. İyi ki bunu saksıya dikmişim. Harika bir görüntü oluşturdu. Buradan da hala böyle büyüyüp ayrılıp yani çok hızlı büyüyor. Şurada bir şey var. Evet. Maşallah, bakar mısınız? Şuradan böyle gidiyor, böyle dolan aşağılara yukarılara kocaman bir şey oldu. Harika. İnşallah diğer kristatalarım da böyle büyür. Yani bayağı aslında değişik kristatalar oldu şu anda. Ama hiçbirisinden bu kadar hızlı büyüme göremiyorum tabii ki. Burada bir uf. Evet, benim burada bir üç dört saat yaprak ayıklamam lazım. Bayağı bir yaprak miktarımız arttı, dökülüyor sürekli. Evet. Bu krasulamızda aslında kapının önüne diktiklerim daha renkli gibiler sanki. Burada birazcık susuz kalmış. Şey, yağmur yağıyor ama ağacın altında olduğu için almamış galiba suyu. Onun sulanması lazım. Kalançolar epey bir arttılar burada. Küba nanesi bunu yerde mesela. Bak bu arkadaki taş içeride gömülmüş. Bonbonceliler kalançoların altında, arkasında, kenarında kalmış. Şöyle yapalım. Bu da minik kaktüs bahçemiz. Hii! Ne olmuş buna? Kör olmayasıca bunun üstünden porsuk geçiyor akşam buradan. O yapmış olabilir. Bakar mısınız? Bunun bu kolu gitmiş. Ne yapacağız bunu? Tabii ki hemen dikeceğiz. Yani ne yapalım? Hı. Şöyle biraz dursun da altının yarası iyileşince. Kenardan bir yavrusu var. Bu da yeni çıkmış. Bunun ucunu bir şey yemiş. Ama kaktüsler büyüyor. Mesela şu büyüyor. Acaba diyorum bunları kaktüs bahçesine diksem mi yere? Şunun çünkü çok büyüme potansiyeli var sanki. Onu başka bir yerde büyük olarak görmüştüm ben. Çok büyük büyük değil de. Evet, buraya afra dikmişim ama bak bunu toprağa koymamışım. Yaprak iyice solmuş çünkü. Evet, şuradan devam. Oo, bu da saksıda. Bunu da oho.
Hı. Çiçek açıyor. Bunlar kesinlikle saksıya dikmem lazım. Çünkü inanılmaz yavru veriyorlar. Arkada bir aniyumum var. Bu aniyumu kesinlikle buradan alalım. Çünkü orada hiçbir şekilde görünmüyor. Zaten bir hastalıklı gibi olmuş. Evet. Şöyle ay devam edelim. Bu aniyum burada bir şeyler olmuş aniyumlara. Evet. Şurada da aynı şekilde. Bak bu da öyle pek bir güzel görünmüyor yani. Tamam burayı dolduruyor ama. Hmm. Evet. Aniyum kivi gayet iyi. Buna ben kivi diyorum. Bugün kivi olacak bu. Aniyum lily pad. Şöyle. Buraya şey dikmiştim, yakut kolyesi. Ee, tabii yakut kolyesi her yerde aynı hızla büyümüyor. Bir takipçim yazmış, um, çiçeklerin arasında olursa diğerlerinin yerde yakut kolyesi inanılmaz fazla büyüyor diyor. Tabii ben de hiç bilmediğim için her tarafa dikmiş durumdayım şu anda. Bir de büyüyor diye seviniyorum ama tabii onların e, küba nanesi gibi her şeyle geçirirse o zaman ayrı bir problem olabilir tabii. Neyse biraz büyüsünler de onlara ayrı bir şey düşüneceğim. Her yerde bakalım aynı şekilde büyüyecekler mi? Bazı yerlerde gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Kontrol edemeyebilirim. Ee, ama benim böyle hayalimde saksıdan böyle dolu dolu taşacak yakut kolyesi. Mosmor olacak o. Onu büyütmeye çalışıyorum. İnşallah öyle birkaç tane yapıp böyle buralara koyabilirim. Güzel olur. Evet, bu karasulamız da, da tutmuş. Bir de bunun arkası kırmızı yapraklı olanı var. Onu da inşallah çoğaltacağım. Bu da güzel. Ağaç gibi. Yani aslında ben bunu buraya dikmek istemedim. Alayım başka bir saksıya falan hediye olarak götürürüm diye düşündüm. Şimdilik köklensin diye dikmiştim. Gayet güzel köklenmiş. Aframız çok her tarafta fazlasıyla var. Bir de şunu başka bir yerde yapmam lazım. Ee, mızrak bunun. Türkçesi ne diyoruz bilmiyorum ama çevrilince mızrak. Spear. Bir şey spear.
İşte bu da değişiklik yani. Çok seviyor muyum bilmiyorum. Çiçeği de öyle çok bir enteresan güzelliği yok yani ama olsun, değişiklik işte. Bak bu arada gölgede kalmış mesela. İyice şekli şemali bozulmuş. Buradaki anyumlarımız da şu bayağı güzel büyümüş ha. Normalde hep kenar altındakiler dökülüp sadece üstteki rozetleri kalıyordu. Aşağılarda da yaprak var. Burası dolmuş. Şunlar kırmızı anyumlarımız yavaş yavaş renklenmeye başlamış herhalde. Çünkü bayağı yeşil olmuşlardı. Aa, burada ne kopmuş? Evet. Gümüş kaşımış. Maşallah gümüş kaşık bayağı bayağı büyümüş. Bunun etrafından kesinlikle dün gece, evet burada kakasını pisliğini görüyorum. Bir pasım, porsuk mu neyse işte geçmiş. Ben şimdi şöyle yapacağım. Aa, alamadım. Bir, bir gövde daha koparayım istemiştim ama şu aşağıdakiler çünkü boğulabilir. Hava alamıyorlar. Şunu köklendirelim. Şöyle gümüş kaşın yapraklarının büyük büyük olduğunu görmek güzel. Elhamdülillah. Bura tabii yukarısı direkt ağaç ve aşağı olduğu gibi yaprak dökülüyor. Yani bu yaprakları temizlememiz lazım. Bakın. Bunun adını yine unuttum ben tabii. Burada kesinlikle çiçek açmıyor. Ön bahçede çiçek açtı bu. İnşallah yarınki videoda onu da gösteririm. Ee, burada iki buçuk üç yıldır var neredeyse. Hiçbir çiçek görmedik. Ee, güneşsizlikten yani yeterince güneş almıyormuş. Bu mevsimde açacak. Bu mevsimde açması için de güneş lazım. Bakın buradan da geçmiş bizim porsuk. Bunu da koparmış. Evet. Şunu da alalım buradan. Bunun içine kesinlikle başka bir şey dikeyim. Ki bunu isteyen bir arkadaşa da götürebilirim aslında. Bak bah-, direkt köklenmiş. Bahçesine dikebilir. Burada iki tane şunlarımızı alalım. Ay bu anyum yani büyük bir öbek başlı başına. Ama işte şu bütün şu rozetler gidecek. Bunun çiçekleri beyaz. Bak burayı da koparmış bizim porsuk çiçeği. Evet, iri bir hayvan bayağı zarar veriyor. Bunun etrafına bu gostileri, paraguenseleri diktim ama öyle bir diktiğim, istediğim gibi olmadı. Yani böyle aslında şöyle tamamen doldursun etrafını diye düşünmüştüm. Herhalde şunların tepeleri alınacak, uzamasın o kadar. Kenarlarından patlasın, uzun uzun olunca çirkin olacak. Şu Echeveria Liliana'da, evet onu oradan kesinlikle çıkarmam lazım çünkü gitmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Renk tamamen güneşsizlikten görüyorsunuz beyazlaşmış neredeyse. Evet. İşte bunu burada güzel olsun diye dikmiştim ama bu e, aniyum onu boğmuş. İşte her zaman her şeyi kontrol edemiyorsunuz. California Sunset. Graptosedumlarımızda çiçek açmışlar.
Anne. Anne.
Ya.
Back to my belt, Anne.
Tamam, tamam geliyorum, bekle. Çok tatlı değiller mi? Tam renklenme zamanları. Evet. Herhalde gitmem lazım. Ee, burada bırakalım. Ay. Bütün çiçekleri çekmem lazım benim. Ayrı ayrı gerçekten çok güzel oldu. Farklı farklı çiçekler. Evet, bahçede değişiklikler, bir de bunu buradan çıkarmam lazım mı bilmiyorum ki, acaba şunu budayınca o arkadan güneş görür. Çünkü artık kalançoların da zamanı geldi budanacak değil mi? Ama bayağı hala uzun yaprakları, şeyleri, çiçekleri hala sağlıklı. Biraz daha duracak bunlar. İşte küba nanelerinin çiçekleri geliyor. Kapının önündeki birkaç tane saçsak buradakiler de açmak üzereler. Bunlar epey uzun bir süre zaten çiçek açacaklar. Bayılıyorum küba nanesinin çiçeklerine gerçekten. Güzel. Hepsi ayrı güzel. Evet arkadaşlar. Bu kadar kontrol yeter. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I need.